otuz Ekim bin dokuz yüz doksan yedi Perşembe günü Erciyes Üniversitesi Sabancı Kültür Sitesi'nde e, Cumhuriyet ve Demokrasi konulu bir konferans verdiniz. E, konferansınızı e, biz de izledik ve e, içinde bulunduğumuz e, hafta Cumhuriyet Bayramı'nın bulunduğu bir hafta. E, ve Cumhuriyet Bayramı'nda Türkiye'de e, Cumhuriyet Bayramı kutlamalarında farklı kutlamalar oldu. Bir grup insanlar e, Sıhhiye Meydanı'nda toplanıyorlar, bir grup insanlar Kızılay'da toplanıyorlar. Ee, diğer bayramlarda da böyle şeyler vardı. Farklı farklı yerlere toplanan insanlar var. Biz Cumhuriyeti farklı mı anlıyoruz, farklı mı kutlayacağız?
Efendim bu tabii Cumhuriyet'in farklı anlaşılmasından kaynaklanmıyor. İki siyasi partinin veya üç siyasi partinin birbirleriyle çekişmesinden kaynaklanıyor. Her biri ayrı ayrı kendisini ortaya koyup gösterebilmek için, reklamını yapabilmek için ayrı ayrı sahip çıkmaya çalışıyorlar. Bu Cumhuriyet hepimizin. Hiçbir kimse sahiplenmesin buna. Bütün ülke, bütün insanlarımız buna sahip çıkmak zorundadır. Çünkü bu bize atamızdan emanettir. Atamız hepimizin bir tek atası vardır. Atatürk'ten başka hiç başka atamız yoktur. Onun için kendisinin bize vermiş olduğu bu emaneti hepimiz el birliğiyle korumak zorundayız. Kimse sahiplenmesin buna. Onun içindir ki bu yakışık almayan bir davranıştı. Ben onu kınadım açıkçası. Birleşerek, anlaşarak, insanlar birbirleriyle uzlaşarak bunları çok güzel çözebilirler. Reklam yapma aracı yapılmamalıdır bu Cumhuriyet Bayramımız. Bu bakımdan ben yadırgadım açıkçası.
Ee, hocam şimdi e, bir de e, şu an e, Türkiye'de e, demokrasinin halk iradesine dayanmadığı yolunda özellikle e, muhalefet partileri tarafından bazı iddialarda bulunuyor. Yani e, Türkiye'deki demokrasinin özellikle ordu tarafından yönlendirildiği veyahut da başka güçler tarafından yönlendirildiği yolunda ve halk iradesine dayanmadığı yolunda bazı iddialar var. Bu konuda uzun bir konu, geniş bir konu aslında ama kısaca bir cevap rica ediyorum.
Şimdi efendim bunun ba- şeyle, demokrasiyle bağdaş, bağdaş, bağdaşmadığını söyleyemeyiz. Çünkü burada yasalar söz konusu. Yasaya uygun yapılan her şeye saygı göstermek zorundayız. Bugün hukuk devleti diyoruz ve yasaya uygun şekilde bir iktidar gelmiş ise biz bunu artık yadırgamamız mümkün değil. E, bu e, yasal olan her şeye demokrasi de saygılıdır, biz de saygılıyız. Anayasal çerçeve içinde olmuş bir hükümet değişikliğine artık kimsenin herhangi bir şekilde e, şey yapması e, uygun değildir bence. Ancak şunu söyleyeyim, siyasette her şey olabilir. Yalnız siyaset tabii güzel yapılmasında fayda vardır. Güzelliklerin içinde olmasında fayda vardır. Siyaseti çirkinleştirmemek lazım. Güzelliklerini ortaya koymak lazım. O ayrı bir konu. Ancak yapılan işlemin yasal olup olmadığına bakmak gerekir. Yasalsa biz buna hiçbir zaman demokratik değildir diyemeyiz.
E, hocam e, yine bizim demokrasimizde konuşulan, bilmiyorum batılı demokrasilerde böyle kavramlar var mı, tam birbirini karşılar mı ama E, demokraside takiyeden bahsediliyor. E, gerçek niyetleri gizleme e, konusu var. E, yani bazı insanlar e, demokratik olmadıkları halde demokratikmiş gibi görünüyorlar veya bir kısım sözlerini veya niyet, e, niyetlerini sözlerinin arkasına gizliyorlar. E, böyle bir iddialar var. Bu konuda sizin görüşünüz nedir?
Bu demokrasiyle bağdaşmaz. Bir kere demokrasi açıklık rejimidir. Demokrasi de içindeki dışındakinin aynısıdır. Yani bugün devleti yönetenlerin hiçbir şekilde de milletinden gizli bir şey yapması düşünülemez. Düşünmemek gerekir. Çünkü devletin geleceği için, devletin sağlam temellere oturması için millete ihtiyaç vardır. Milletin e, görüşünü almadan, milletin e, haberi olmadan kimsenin bir şey yapması mümkün değildir. Takiyeye gelince bu takiye aslında e, siyasetin içine e, giren bir olaydır. Demokrasiyle bağdaşan bir olay değildir. Demokrasinin dışında gelişmiştir ve siyaset e, bunu geliştirmiştir. Halbuki siyaset de bence böyle takiyeye pek e, prim vermez. Çünkü siyaset de temiz bir topluma hitap edilen bir olaydır. O siyasette de takiyenin yeri yoktur ama e, bazı siyaset e, taktikleri içinde takiyeye başvuranlar olmaktadır. Bunu da biz artık demokrasinin dışında olduğu için e, herhangi bir şekilde değerlendirmemiz doğru olmaz. Çünkü takiye ile bizim e, demokrasi bağdaşmıyor.
Evet, e, şimdi hocam e, ben e, Kayseri Akın Günlük'te, biliyorsunuz siz de orada yazıyorsunuz.
Evet. Tamam.
Benim de Bindal diye bir köşem var.
Tabii ya.
E, şimdi ben Kayseri Akın Günlük Gazetesi'nde Kayseri ile ilgili şöyle bir espri anlatmıştım.
Evet.
E, tabii e, bu espri tam konumuzun ortasında oturmuyor ama e, ben soracağım soruyla bunu bağlantılayacağım. E, şimdi Kayseri'de şöyle enteresan durumlar var. Eski bir e, kulüp başkanı hala başkan denilmeye devam ediliyordu. E, eski bir belediye başkanına başkan denilmeye devam ediyordu. E, yani başkanlık sıfatı Kayseri'de ölümsüzdü. Nereye gitsek merhaba başkan, merhaba başkan. Yani çevremizde bol miktarda başkan var. Ee, şimdi ben de o yazımı şöyle bitirmiştim. Bunları anlattıktan sonra Türkiye başkanlık sistemine çoktan geçmiş dedim. <laughs> Acaba dedim ondan sonra e, başkanlık babadan oğula geçer mi? E, diye de bir <laughs> espri yapmıştım kendimce. Şimdi hocam e, Türkiye bugün başkanlık sistemini gündemine almaya çalışıyor. Kısaca başkanlık sistemi bize uyar mı, uymaz mı? Sizin görüşünüz.
Şimdi tabii başkanlık sistemini tartışmakta fayda var. Yani demokrasilerde tartışmakta fayda var. Ama ülkemize uygun mu değil mi şekliyle e, tartışmak gerekir. Yoksa ille başkanlık gelsin veya ille başkanlık gelmesin diye değil.
Türkiye'nin şartları buna müsait mi değil mi? Bunu iyi değerlendirmek lazım. Bugün başkanlık sisteminin özelliklerini bilmek lazım. Sonra bir şey daha söyleyeyim. Başkanlık sistemi birkaç çeşittir. Hangi sistem? Hangi sistemi benimseyebiliriz? Bunları da ortaya koymak lazım. Yani başkanlık sistemi gelecekse hangi sistem? Yarı başkanlık sistemi mi, tam başkanlık sistemi mi veya bir başka başkanlık sistemi oluşturabilir miyiz? Bunları da aslında demokrasilerde tartışmanın serbest olması gerekir. Yani tartışmaya açılabilir ama uygulamaya gelince, uygulamaya gelince o zaman değişir iş. Ben ülkeme uygunsa zaten ben bunu rahatlıkla uygularım. Ama değilse niçin uygulayayım, böyle zoraki bir şekilde başkanlığı getirecek değiliz herhalde. O bakımdan başkanlığın ülkemiz için yararlı olup olmadığını tartışmakta fayda var. Tartışıldıktan sonra buna uygun olup olmadıktan sonra karar vermek lazım.
E, hocam galiba şöyle bir şey oluyor. Yani benim bir gözlemim. Şimdi e, Türkiye'de sekiz yıllık eğitim meselesinde de aynı şey oluyor. E, eğitimciler, işin uzmanları bir kenarda duruyor. Burada da galiba siyaset bilimciler bir kenarda duruyorlar. E, tartışma diyemiyorum. Galiba polemiklerle konuşuyoruz bizler. E, yani sloganlarla konuşuyoruz. Kısa kısa cümleler var. E, işte diyor ki sekiz yıllık eğitime karşıyım. Hayır, ben tarafım. Bu işin e, mesela bir eğitim boyutu var. Eğitimciler acaba bu konuda neler düşünüyor? Siyaset bilimciler mesela başkanlık sistemi hakkında neler konuşuyorlar? Galiba biz bunları, işin bu cephesini biraz ihmal ediyoruz. E, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi efendim e, polemiklere tabii e, çok müsait e, insanlarız. Neden o polemikler doğuyor biliyor musunuz? Bilgisizlikten.
Evet.
İşin aslını bilmeden, esasını bilmeden, olayı tanımadan biz hemen olsun veya olmasın e, sloganları da ortaya atıp ondan sonra biz bu konuda e, ikna etmeye çalışıyoruz toplumu. Çünkü toplum zaten eğitim düzeyi fevkalade gelişmiş olmadığından her şeye çabuk kanan bir toplumuz. Yani inanıyoruz. Acaba ben mantık süzgecimden geçirirsem bu doğru mu değil mi? Bu mantığı henüz daha işleyebilecek bir düzeyde değiliz. Onun için zannediyorlar ki sloganlarla, böyle polemiklerle halkı ikna edebiliriz ve ondan sonra halka da biz istediğimizi empoze edebiliriz zihniyetiyle böyle bir şeye giriyor. Halbuki eğitilmiş, bilgili, kültürlü bir toplumlarda böyle sloganların hiçbir önemi yoktur. Polemiklere girilmez oralarda. Çünkü oralarda insanlar zaten neyin ne olduğunu çok iyi biliyorlar. İkna etmeniz çok zordur onları. Çünkü bildiği bir şeyi siz ona yanlış söyleyemezsiniz. Yanlışlığını anlatamazsınız. Doğruluğuna inandığı bir şeyin arkasından siz gidip de onun yanlış olduğunu söylediğiniz takdirde size e, gereken cevabı verir o kimse. Eğitilmiş kimse biliyor. İşte bizim toplumumuz henüz daha o eğitim düzeyine gelmediği için bizim daha e, iyi kötüyü ayırt edemeyecek bir durumda oldukları için bu sloganlara başvuruluyor. Bu da tabii bence e, insanları aldatmaktan başka bir şey değildir. Çok yanlış bir şeydir.
Evet hocam, Türkiye'de tartışılan bir konu var. Ee, biraz önce de bahsetmiştim. Bu Türkiye'de demokrasinin gerçek anlamda halk iradesine oturmadığını iddia edenlerin e, görüşü ki ben de, e, de hak veriyorum bazı noktalarda. Seçim sistemi ve e, tabii ki barajlar, arkasından liderler sultası diyorlar.
Evet.
Yani belki e, halk iradesine oturmuyor diyemeyiz de eksiklikleri demek belki daha uygun olur. Mesela diyor ki biz milletvekili seçiyoruz e, ama e, milletvekili delegelerle, delegelerin oyuyla seçilmiyor. Ankara'dan bir lider çıkıyor, diyor ki sen birinci sıradasın, sen ikinci sıradasın diyor. E, böyle eleştiriler geliyor. Sizin bu seçim sistemi ve lider sultası, bu iki konu hakkındaki görüşünüz.
Evet. E, tabii güncel konular bunlar aslında. Bakıyorsunuz ki liderin dediğinin e, aynen e, diğer e, milletin vekilleri de e, uygulanmak zorunda kalıyorlar. Uygulanmadığı takdirde ya e, partiden ihraç ediliyorlar veyahut da partisini terk edip bir başka partiye geçiyor. E, bunlar tabii bizi e, tedirgin eden bir olay. E, lider sultası demeyelim de burada e, belli gruptaki kişilerin e, azınlığın çoğunluğa hakimiyeti söz konusu.
Evet.
E, burada tabii demokrasiden söz etmek biraz zor oluyor. Siyasi partinin içinde bizzat demokrasiyi kurmamız lazım. Siyasi partiler kendi bünyesi içinde demokratik bir düzene e, oluşturması gerekir ki demokrasiyi biz tabana indirebilelim. E, böyle olunca gayet tabii ki e, liderler e, kendi hakimiyetlerini koruyabilmek için toplu, e, siyasi partinin içinde e, sözünü herkese geçirtebilmek için bir baskı unsuru olarak bunu kullanabilmektedirler. Seçim sistemiyle çok, tabii çok yakın ilgisi var. Bunun ben başından beri savunduğum bir sistem. E, bu dar bölge seçim sistemi e, eğer oluşturulursa o bölgede sevilen sayılan kişiler milletvekili seçildiği takdirde e, parti lideri artık o kişiye tutup da baskı yapması biraz zor olur. Çünkü arkasında gerçekten halkın, toplumun e, şeyi var, bir e, sevgisi var, e, saygısı olan bir kimse seçilmiş. Zaten bu dar bölge seçimlerde o bölgede sevilen, sayılan kişiler seçilir. Tek bir kişi seçilecek. Belediye başkanlıkları gibi tek bir kişi seçileceğine göre bu seçilen kişinin tam e, manasıyla halka kaynaşmış, sevgisini kazanmış kimse olması e, mecburiyeti var. E, bunu seçiyor halk, sevdiği kimseyi seçiyor. E, bu da e, parti içinde tabii ki mutlaka ağırlığını koyabilecek kimsedir. E, bunun üzerinde baskı yapmak oldukça zor olacaktır. Çünkü e, şeyin e, partinin ileri gelenleri e, bunların e, söylediği e, istekleri doğrultusunda hareket etmek zorunda kalacaklardır. O bakımdan ben tabii seçim sisteminde bir değişiklik yapıp bu parti üstü içinde çoğunluğun ve azınlığın çoğunluğa hakimiyetinin kaldırılmasından yanayım.
E, hocam şimdi e, siz e, Konferansınızda da dünyadaki demokrasi örneklerini bizlere çok güzel ifade ettiniz.
Evet.
Ben hep merak etmişimdir. Türkiye'deki siyasi partileri ben batılı anlamda bazılarını yelpazeye oturtabiliyorum.
Hı.
Ama batılı anlamda yine bazılarını oturtamıyorum. Mesela şimdi Refah Partisi'ne biz Müslüman Demokrat Parti diyemeyiz. Yani onun tam karşılığı değil. Veyahut da Milliyetçi Hareket Partisi'ne ise ırkçı bir parti diyemeyiz. Yani Türkiye'deki e, siyasi yelpaze kendine özgü mü gelişiyor? Yani onlardan çok bazı noktalarda hani sol, merkez solu, merkez sağ oturtabiliyorum ama e, bunun nedeni nasıl ola, neden kaynaklanıyor sizce?
Bu zaten artık anayasanın sınırları içinde kalmış partilerin çalışmalarını e, e, belli e, kıstaslara oturtmuşuz.
Evet.
Anayasamızda var zaten. Yani e, siyasi parti ben Müslümanım veyahut da ben Hristiyanım veyahut da ben ırkçıyım veyahut da e, bilmem e, milliyetçiyim şeklinde demesi zaten anayasamızın sınırlarını aşıyor. Anayasamıza uymuyor. Böyle bir durum. Onun için anayasamızın sınırları içinde parti oluşturulması gerekiyor ve gereklidir. E, anayasaya göre de böyle aşırı uçlarda olan e, partileri anayasamız e, zaten e, kurulmasına müsaade etmez. O bakımdan böyle bir ayrım yapmak doğru değildir partiler arasında.
Evet. Evet.
Partiler ancak şu şekilde bir ayrım yapabilir. İktidara gelirsem ne yapacağım?
Evet.
Bunu belirlemesi gerekir. Şunu, şunu, şunu şöyle yaparsam ülkeme daha fazla faydam olur, insanlarıma daha fazla faydam olur. Benim programım budur. Yoksa ben filanca e, rejim, e, filanca e, efendim ideolojinin adamıyım, filanca e, ırkın adamıyım, filanca e, dinin adamıyım e, diye ortaya çıkmak oldukça yanlış bir olaydır.
Hocam, e, Türk siyasetçilerinin kalitesi nasıl sizce?
Çok kaliteli insanlarımız var. Gerçekten imrendiğim, gıpta ettiğim siyasetçilerimiz var ama onların başarı derecesi de zayıf kalıyor. Ee, bilmiyorum, siyasette gerçekten iyi, başarılı olan kişilerin meziyetleri e, nelerdir onları pek keşfedemedim ama iyi meziyetli insanlarımızın da başarılı olamadıklarını gördükçe üzülüyorum ben. Bunlardan bir tanesini örnek olarak söyleyeyim. Turhan Feyzioğlu Bey.
Evet.
Ben kendisini gerçekten takdir ettiğim bir kimseydi. Allah rahmet eylesin. Kendisi bugün e, tertemiz bir siyaset uygulayan kimseydi ama başarılı olamıyor idi. Ancak büyük bir e, bir partinin başkanlığından ileri pek gidemedi. Ama hakikaten siyasetçinin de örnek bir siyasetçinin de e, şey, öncülüğünü yapmıştır o kimse. E, diğer siyasetçilerimizin de e, iyi yönleri var, e, aksayan yönleri var, zayıf yönleri var ama E, tabii bütün temennimiz bunların siyaseti e, kirletmeden e, e, bu siyaseti yapmaları, siyasete kirliliği karıştırmamaları. Temennimiz bu. Siyasette kirlilikle ulaşılan yol çok kısadır. Buradan ancak kısa bir zaman sonra dönülür. Onun için siyasete e, giren bir kimsenin e, temiz e, bir siyaset yapmasını e, her zaman için tavsiye ederim.
E, şimdi hocam e, son soruya geldik. Yalnız zor bir soru hocam. Onu baştan söyleyeyim.
Bakalım.
Pazarlığı <laughs> yapalım. E, şimdi hocam e, siz e, Erciyes Üniversitesi'nde öğretim üyesisiniz.
Evet.
E, ve Türkiye'de bugün e, bir kısım üniversiteler, özellikle Mersin Üniversitesi'nde görüldü. Kırşehir'deki e, veya Kırıkkale Üniversitesi sanırım orada görüldü.
Evet.
E, YÖK'e karşı özellikle bir kısım e, demokratik uygulamalar yapılmadığı hususunda veya üniversitelere özellik verilmediği hususunda e, bir kısım e, faaliyetler oldu, açıklamalar oldu, beyanlar oldu. Oldukça yetkili ve ilgili kimseler bunlar, bu açıklamayı yapanlar. Şimdi efendim e, benim aklıma şöyle bir şey geldi. Ben e, yine Kayseri Akın Günlük'te buna benzer bir konuyla ilgili yazmıştım. Şöyle düşündüm, yani üniversitede demokrasi olmazsa e, hakikaten ben üzülürüm. Çünkü üniversite topluma yön veren bir yer. Binlerce insanı yetiştiriyor, topluma e, insan yetiştiren bir merkez. E, üniversitelerde demokrasi var mı? Veya eksikliğimiz çok mu?
Üniversitelerde demokrasi yoktur diyemeyiz bir kere. Ben onu belirteyim hemen. Biz bu, ben bugün burada size bu mülakatı yapabiliyorsam demek ki bir konuşma özgürlüğüm var. Bir şeyi söyleyebiliyorum. Zaten bizim görevimiz de bu. Düşüncelerimizi ortaya koyabilmeliyiz zaten. Koymamız da lazım. Zaten üniversitelerin görevi bu. İyi kötüyü ortaya koyabilecek düşünceler yaratabilmeli. E biz düşünemeyecek olduktan sonra, düşüncemizi ortaya koyamadıktan sonra ne önemimiz kalır ki? Zaten bizim e, üniversitenin bütün özelliği düşünce üretebilmektir. Onun için ben e, Türk, e, Türkiye'de üniversitelerde demokrasi e, yoktur diyemiyorum. Ben konuşuyorum. Hiçbir zaman bugüne kadar e, sesimizi kısalt, kısaltmadım yani.
Hocam YÖK konusundaki tepki neden kaynaklanıyor öyleyse?
E, bu kişisel meselelerden kaynaklandığı kanaatindeyim. Oradaki arkadaşların birbirleriyle olan ilişkilerinden kaynaklanmıştır. Ee, yoksa bir siyasi düşünce farklılığından veyahut da bir e, şey e, ne bileyim e, rejime karşı ka, ka, e, hareketten kaynaklandığını tahmin ediyorum. E, değildir. Böyle bir şey değil. Ama ben şahsen kendim e, ele, e, söyleyeyim. Bugün ben rahatlıkla birçok şeyi konuşuyorum ve rahatlıkla yasaların çerçevesi içinde, yasalarımıza saygı e, çerçevesi içinde e, kimse, e, kimseden çekinmeden rahatlıkla konuşabiliyorum. Çünkü bu bizim zaten yapmamız gereken özelliklerimizden birisidir. Mecburuz da bunu yapmaya. Ben kendim bir mecburiyet hissediyorum bunu söylemekle. E, Düşüncelerimi, ülkemin menfaatine olan her türlü düşüncemi her zaman için söylemeye ben e, kendimi mecbur hissetmişimdir.
Evet, e, şimdi hocam programımızın e, Çağrışımlar diye bir bölüm var Vindallı'da. E, ben size bir sözcük söyleyeceğim hocam.
Evet. Evet.
Siz bana bir kelimeyle cevap verebilirsiniz veya iki kelimeyle, en fazla ama bir cümleye geçmeyeceksiniz. Çünkü e, başlı başına yani biraz sizin konferans vereceğiniz alanlar olabilir bunlar ama çağrışımın özelliği bu. Aklınıza ilk gelen şekliyle bana en fazla bir cümle olabilir. <laughs> Evet, <laughs> kelime oyunu yapacağız hocam.
Bir kelime oyunu herhalde. Bilmiyorum, be- becerebilir miyim?
E, becerirsiniz hocam, eminim.
Evet.
E, demokrasi,
Özgürlük.
üniversite,
Bilim yuvası.
kitap,
Bilgi kaynağı.
medya,
Halk oyu.
cumhuriyet,
Her şeyimiz.
siyaset,
Güzel bir şey.
parti, geçelim hocam.
Geç.
İltimas,
Hayır.
partizanlık,
Hayır.
adalet,
Var olmalı.
Atatürk,
En büyük önder.
sekiz yıllık eğitim,
Bu konuyu geçelim.
Kıbrıs,
Bizim
Türkiye,
en büyük
eşitlik,
adalet çerçevesi içinde.
iktidar,
Yönetim biçimi.
Erciyes Dağı,
Yüce.
Uğur Özbek, Genel Müdürümüz.
Nasıl tanımlayayım onu şimdi, onu düşünüyorum.
Geçelim mi?
Nasıl tanımlayayım? Uğur çok sevimli, çok iyi bir insan.
Evet. Bir cümleye geçmesin lütfen. <laughs> Erciyes Televizyonu.
Çalışmalarını beğeniyorum.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Çok çok sağ olun bu güzel sohbet için.
Evet. Sağ olasın.
Kelime oyunlarımıza da katıldınız. Ee, bizi mutlu ettiniz.
Evet, çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok çok sağ olun.
Evet. Ben teşekkür ederim. Başka bir e, mülakat zamanında ben size e, e, genel bir siyasi ortamla ilgili konuşma yapabilirim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun.
O zaman görüşürüz. Peki.
Görüşmek üzere.